Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Çetiner. Bugün sizlerle beraber bir Among Us videosu daha çekiyoruz. Among Us. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi biz bir seriye başladık. Sizlerle beraber bir seriye başladık. Among Us serisine başladık. Among Us serisine devam ediyoruz. Günde 2 video gelecek demiştim. Açıklamaya da yazdım. Kanalımın ismini değiştirdim. Mesto Among Us'tı kanalımın ismi. Şimdi kanalımın ismi Mesto K. Açıklamada bu bir Among Us kanalıdır. Altta da günde 2 video gelecek, merak etmeyin yazıp kalpledim. Dediğim gibi günde 2 video gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi direkt oyunumuza geçelim. Fazla konuşmayalım. Bildiğiniz gibi adım Mesto. Oyuna geçelim. Fazla konuşmayalım. Hadi. Hadi bir impostor. Bir impostor ya. Ah be. Abi bir impostor veremedin, yemin ederim ya. Alt üstü bir impostor olacaktık. Arkadaşlar, crewmate olarak oynuyoruz. Bir şey olmaz. Adam beni genelde öldürüyorlar da. Evet, bu niye bastı? Aa, yeni uyandım. Uyandığım gibi Among Us'a girdim arkadaşlar. Yeşil diyorlar. Bir şey olmaz. En azından ban yemedik yani. Çıksak ban yiyecektik. İnternet. Dur bakayım bir internet. Hadi internet gel. Impostor, impostor, impostor. Yes. Arkadaşlar, impostor oldum. Impostor oldum. Bir işim olduğu için 2 dakika durdurdum. Toplantıya girdiler ama impostor oldum. Çok mutluyum arkadaşlar şu an. Impostor olduğum için. Şu an ne oldu ne bitti bilmiyorum. Abi Hasan Mustan gibi oldu ya. Abi crewmate çıkar çıkar bir impostor olduk. Oyundan atar bizi. Allah belanı vermesin. Şimdi ben ne zaman impostor olurum Allah bilir ya.
Of. Bir de impostor oluyormuşum. Üf. Hadi bir impostor. Hadi bir impostor. Bakmama challenge. Of, crewmate, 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 crewmate. Yemin ederim sinir oldum ya. Ha, ışıkları kestiler. Kesin birini kesecekler. Kaç ışıklara kaç. Arkadaşlar özür dilerim parmağımın. Arkadaşlar bu beni kesecek. Bu mor beni kesecek. Çık oyundan ya. İnşallah ban yemeyiz. Yes, ban yemedik. Hadi bir impostor. Bir impostor be. Yine crewmate'iz. Yine crewmate'iz. Yine crewmate'iz. Of. Of of. Anca görev yap. Yemin ederim anca görev yap ya. Çıkıyorum lan, ban yersem de iyi. Aha, yemedim oley. Startla. Aha, startlamış. Hadi lan. Bu görevi de yapayım mı? Hadi lan. Deli olacağım ben bu görevi. Arkadaşlar ben çok şeydeki görevi seviyorum. Hiç kimse sevmiyor onu. Reaktördeki görev. 2 saat aklında tutuyorsun ya bir şeyleri. O görevi çok seviyorum ben. Burada beni bir kes. Allah rızası için beni kes. Kes beni. Bu impostor değil. Anladık onu. Bak şu an benden korkuyor. Onu kovalıyorum sanıyor. Ama ben onu kovalamıyorum. Burada bir ölü varsa budur. Yok, bu değilmiş. Burada bir ölü varsa oydu ama bu değil. Ama bu değil. Aynen. Ama bu değil. Arkadaşlar toplantı oldu. Size boş sahneler izletmek istemedim. Durdurdum. Ay, çıkayım ya, ban yersem derim. Yemiyorum ben, ban yemiyorum. Kahveyle çektiğim videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel oldu o videoda. Crewmate olamadım, delirdim ama bir şey olmaz. Arkadaşlar videonun tamamı startinglerle geçti ya. Videonun tamamı şşşlerle geçti.
Of abi ya. Beni bir okutun ya. Bana mermi dökün ya. Ben impostor olamıyorum. Olamıyorum. Impostor olamıyorum. Olamıyorum. Of. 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 Abi kırmızı. Abi kırmızı. <laughs> Aa, beni öldürdü. Kırmızı kırmızı. Vah. Vah, videoya başlık buldum, oley. Arkadaşlar biraz önce değişik bir şey oldu. Vente girdi, ben gördüm. Çıktı, beni öldürdü. Birisi geldi. Onu da öldürmeye çalışacak ama. Öldüremez. Öldüremez onu. Kremit, kremit, kremit. Abi hıza bak, ne kadar hızlıyız görüyor musun? Çok hızlı gidiyoruz. Hadi bir görev yok, tamam. Görev yokmuş. Communications'da varmış iki tane görev. Hemen Communications'a gidiyoruz. Communications. Communications'da iki tane görev yok. Ha, başkalarının görevidir o. Anladım. Arkadaşlar ben crewmate olduğum sahneleri yine geçtim. Durdurdum, atladım, geçtim. Bir kez daha denedim. Yine crewmate oldum. Yine crewmate oldum. Yine crewmate oldum. Ve ben bu arada deli oldum. Arkadaşlar bu deli olmamın bir konuşamadım. Boşver. Yine bak deli oldum işte. Videolarıma da like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an iki videom var. Bu üçüncü videom olacak. İnşallah bu videoyu başarıyla gönderebilirim. Hepinize görüşürüz.